Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi kış tahminler karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz abone olunca e, yorum almayacağım ama e, her ilin, yani seksen bir ilin Türkiye'mizin e, il il tahmini yapacağım sizlere. Montajlı video yapacağım. Yani yorumlu yapmayacağım ama çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlarınızın yorumunu alamıyorum ve bu durumda da bazı arkadaşlarımız çok üzülüyor böyle durumlarda. Yani biz de o yüzden e, tüm ili alacağız arkadaşlar. Tüm ili seksen bir ilimize alacağız. dokuz abone özel yapacağız arkadaşlar tabii ki de. Evet, videomuza geçebiliriz. Bu video seksen like'ın üstü gelirse tabii ki bu bölümün e, otuz yedinci serisi gelecektir arkadaşlar. Evet. İlk önce arkadaşlar birazdan büyüteceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki abi harita çok küçük diyor. Şimdi ben büyüteceğim birazdan. Ee, bakın. İlk önce şöyle göstereyim Avrupa'da son durum ne? Bakın sistem on dört Ocak akşamı giriş yapıyor. Başta Marmara e, olarak e, sistem giriş yapıyor on dört Ocak akşamı. Yağışlar on sekiz yirmi iki Ocak arası kara dönecek arkadaşlar. on sekiz yirmi iki Ocak arası yağışlar kara dönecek. Trakya'dan başlayarak yağışlar on sekiz yirmi iki Ocak arası kara dönecek. C M henüz net değil arkadaşlar. Ee, yani üç dört gün kaldı C M net olmasına. Şu an C M veremem arkadaşlar. Çünkü şu an sistem çok hareketli olduğu için veremem. Ee, evet, bunu sıfır ucu alalım ilk önce. Sonra bunu sekiz yüz elli p'ye alalım. Evet, sekiz yüz elli p'ye aldık. Şimdi sistemi inceliyoruz arkadaşlar. Bakın Azor çekiliyor gördüğünüz gibi. Şu an eksi on ikiler üstümüzde olacak arkadaşlar biraz ama Azor çekildi. Türkiye'mize soğuk hava dalgası giriş yaptı. Evet. Yeni güncelleme gelecek arkadaşlar bugün. Yeni güncelleme gelecek. Yeni güncelleme çok güzel olacağını biliyorum. Ee, Türkiye'mize morlar gelecek arkadaşlar bu sefer. Yani bu sistem bizi çok iyi yapacak. Öyle gözüküyor şu anlık. Yani umarım inşallah sistem şu anlık böyle gelmeye devam eder. İsterseniz bunu Türkiye alalım. Daha net göstereceğim sizlere şimdi. Ee, evet, Türkiye alalım. Hemen Türkiye alalım. Bugün bir modelden göstereceğim. Bugün iki üç tane video gelecek arkadaşlar. iki üç tane video gelecek sizlere. Evet. Bakın. Azor çekiliyor. Bakın Azor çekiliyor. Azor yavaş çekiliyor. So, yani sıcak kütlesi çekiliyor. Üstümüze Marmara'dan bak. Marmara'dan giriş yaptı. Marmara'dan giriş yapıyor arkadaşlar. Bakın sistem Marmara'dan, Avrupa'dan geldi. Bakın. Burada bayağı etkileniyor Türkiye'miz arkadaşlar. Marmara bölgesi, Batı Karadeniz, Ege'de bu sistemle etkileniyor. İç Anadolu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu. Arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Öğlen güncellemesi merakla bekliyoruz tabii ki de bu sistem ne durumda olacak. Ee, inşallah güzel gelir bu sistem. Çünkü şu anlık sistem hep ay ortasını gösteriyor. Sürekli ay ortasını. Tüm modeller öyle gösteriyor. Bugün yeni güncelleme gelecek. Sabırsızlıkla o güncellemeyi bekliyoruz. Umarım sistemi daha güzel verir. Şu an sistem de çok iyi arkadaşlar. Yani inşallah gelir arkadaşlar. Bakın Marmara'da bile mor var yani. Ama Ee, bundan iki üç gün öncesi biraz daha iyiydi. Sanki biraz daha zayıflamış ama tabii ki de dünden daha iyi bana göre. Dün biraz kötüydü, bugün daha iyi olmuş. Yani umarım bunlar gün gün net olmaya başlıyor arkadaşlar sistem zaten. Yani o bu sistem on sekiz yirmi iki Ocak arası yağışlar kara çevirecek Trakya'dan başlayarak. İlk önce on dört Ocak akşamı yağışla başlayacağız. Yağış ve soğuk hava dalgasıyla başlayacağız. Sonra Türkiye'mize on sekiz yirmi iki Ocak arası Trakya'dan başlayarak yağışlar kara dönecek. Ee, on derece birden düşeceğiz arkadaşlar. Trakya'dan başlayarak bazı kesimlerde on üç on dört derece birden düşecek sıcaklık. Ee, yani bu bizim açıdan çok iyi tabii ki de. Yani umarım bu sistem böyle gelir arkadaşlar. Bu sistem üç dört gün sürecek. Yani üç dört beş gün sürecek. Öyle gözüküyor şu anlık. Yani o kar da yağdırsın bizim için açıdan çok iyi. Yani Şubat'ta da güzel şeyler var ama şu an Ocak ortasına bakıyoruz biz. Çünkü Ocak ortası bize çok yakın. Yani sayılar günler kaldı arkadaşlar biliyorsunuz. Yani bir beş, bir sekiz dokuz gün var arada. Yani az kalmış bizim açıdan bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama e, bir dahaki videoda üç dört modellerden iki üç modelden de göstereceğim sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.